Tung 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 sahur. Tralalera tralala. Bombardilo coccodilo. Bobrito bandito. Bır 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 patapin. Ballerina cappuccina. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta bu duyduğunuz İtalyan mimlerini oynayacağız. Bildiğimiz kadarıyla tarafını seçeceğiz ve ardından fight. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, birinci günlük ödülümü alayım. 250 para topladım arkadaşlar. Tung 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 sahur. Bakın fight var. Hadi bakalım, bir sonraki seviyede biz olacağız. Bu arada benim en çok sevdiğim tung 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 sahur arkadaşlar. Bir de ballerina cappuccino da güzel. Hadi bakalım ne yapacağız. Maç başlıyor. Heyecanlı bekleyiş. <laughs> Bunu seçeceğim. Şempanzini bananini. Lala. Kampi kompi poçeriri. İnşallah herkes bunu seçmiştir. Çünkü çok iyi bence. Muz kralı. Şempanzini bananini. Yes. Aferin size. Fight. Bana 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 bana. Oy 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 oy. Gel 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 gel, onu seçmeyen. Ama beni öldürecekler. Vallahi beni öldürecekler. Kırmızılar geliyor geliyor. Geliyoruz. Bak geliyoruz dostum. Dostum. Yeah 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 yeah. Chimpanzini Bananini takımı kazandı arkadaşlar. Haydi bakalım. Yes. Maç başlıyor. Tabii ki de Bombardilo Crocodilo'yu seçiyorum arkadaşlar. Bombardilo Crocodilo. Hindistan cevizi elefanto. <laughs> Lütfen herkes onu seçmiş olsun. Lütfen Bombardilo'yu seçin. Bombardilo Crocodilo. Yes! Abla yandın. Abla manyak mısın? Niye seçtin onu ya? Anam anam anam. Yes yes yes. Kazanıyoruz canım. Woohoo! <laughs> Şovumuza bak. Başlıyor maçımız.
Orangutini ananasini. Pup pop bada bim. Ananasucci monkey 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 ucci.
<laughs>
Leru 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 le. Penguinelli cactusini.
Ben orangutani'yi sevdim. Orangutini, ananasini, banane banane, mangalori. <laughs> Lütfen bunu seçmiş olun. Lütfen penguen kaktüsü seçmeyin. Kötü o ya. Lütfen ölmeyeyim ha. Lütfen. Yes! Geliyoruz. Abla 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 geliyor, geliyor.
Kırmızı mıymış ya? Ben maviye yaptım ya yanlışlıkla. Allah seni kahretsin. Gel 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 gel. Anam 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 anam. Anam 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 öldüm. Anam bir öldü ya. Ha o adam öldü. Kırmızı öldü. Allah. Wow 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 wow. Orangutini ananasini. Monkey monkey. <laughs> Nasıl iyiyiz ama ya? Çok iyi değil miyiz? Vallahi süperiz.
Orangutini ananasini. Pup pop bada bim. Ananasucci monkey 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 ucci. Tigruli grapefruitoni. Arrarar. Tigretto la grapefrutto.
Evet biraz zor. Kaplan. Kaplan maymunu yer. Bence arkadaşlar. İnşallah yer. <laughs> Ne olur tek ben kalmayayım. Oo, 4'e 4 ha. Yandık desen. Ama battı kapı kaplonini, kaplonini, aragatini, kaplonini, kaplonini, orangatoni. Allah, Allah, kaplonini öldürdüler ya beni. Allah kahretmesin. Tigroliti, Tiglorigle. Ne yaptın sen? Yendiler bizi ya. Hepsi yendi bizi. İnanamıyorum. Hediye var mı bana ya? Bir hediye verin. Aynen öyle ya. Bir hediye verin be. Bir tane daha var herhalde. Tamam, silah alabilir miyim? Şunları alsam. Vermiyor. Hadi bakalım. Ölmeyi hiç beklemiyordum dostlar.
Cocofanto elefanto. Elefantucci coconucci. Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Ya ama.
Bananucci monkey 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 ucci.
Monkey monkey yuchi. Ama yani hiç değiştirmiyorsun ya. Hadi tung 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 sahur da gelsin. Lütfen yani ya. Lütfen tek kalmamış olmayayım. Bence herkes bunu seçmiştir diye düşünüyorum ben. Yes! Aferin aslanlarım. Geliyoruz. Şıkıntırını. Monkey monkey. Monkey monkey. Monkey monkey. Yes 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 yes. İşte bu. Nasıl şovcuyuz? <laughs> Süperiz. Gerçekten çok iyiyiz ya. Bu bir takım oyunu dostlar. Takımım be. Canım takımım benim.
Burr baloni lulilolli. Capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali Glorbo, frutto drillo.
Capybara.
Nel profondo della palude, Glorbo fruttodrillo regnava.
Hangisini seçeceğiz? Ben Capibarello Cocosini tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu daha çok tanıdık. Bunu görmüştüm. Ama Glorbo'yu görmemiştim. İnşallah Capibarello'yu, Cocosini'yi tercih etmişsinizdir. Allah sizi kahretsin çocuklar. Allah kahretsin çocuklar. Çocuklar niye böyle yaptınız çocuklar? Beni öldürdünüz hemen. Allah da kahretsin.
Larva Frotte değil. Hemen nasıl ezildik ama. Niye böyle yapıyorsunuz? Ha? Geliyor. Tung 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 sahur.
Bombombini gusini.
Bu güzel. Bomborbini Guzini tercih edeceğim.
Scimpanzini bananini.
Aa.
Wa wa wa.
Bomborghini.
Bananucci monkey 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 ucci.
Bomborghini, Boni, Kuzini seçiyorum arkadaşlar. Wow, şuna bakın çok iyi. Bomborbini, Kuzini. Monkey Monkey'yi seçmeyin. Lütfen. Lütfen. Yeah, aferin size. Bomborbini, Kuzini. Ablacığım ne yapıyorsun burada tek başına abla? Ablacığım. Bomborbini, Kuzini. Yes. Bir hediyem daha var. Paralarım geliyor. Bir sürü paracıkım var. Niye bunları vermiyor? Allah Allah, parayla mı almam lazım? Tralelo.
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini.
Çok zor, çok zor. Tralalelo tralala seçeceğim ben arkadaşlar ama bence cappuccino bizi yer gibi. Beni bir yiyecekler gibi ama hadi bakalım. Hayır, ne olur yemeyin. Ne olur. Tek ben kalmayayım. Yes! Tralalili tralala. Tralalili. Tralalili tralala. Dostum dostum dostum. Dostum dostum. Ezerim ha. Ezerim ha. Oh, oh. Ezerim ha. Şşş. Tralalelo tralala. İşte bu. Woohoo. Woohoo. Aferin. Böyle dans işte. Aferin size dostlar.
Bombombini gusini.
Kuzini. Ha?
Leru leru lerule. Penguinelli cactusini.
Leru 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 le. Pengunoni kaktusuri. Pengunoni seçeceğim bu sefer. Diğerinde öldürmüşlerdi beni çünkü. Allah da kahretsin o zaman. Anam anam anam. Anam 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 bıktım. Kız aman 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 bıktım. Aman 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 bıktım. Cesetime bakın. <laughs> Cesetim çıktı orada. Bir hediyem daha var. Alıyorum hemen.
Ballerina cappuccina.
Cappuccino.
Mimi scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Ben ballerina cappuccino'yu seçeceğim.
Bananucci monkey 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 ucci.
<laughs> Ballerina cappuccina. Mi mi mi. <laughs> Çok iyi. Lütfen ballerina cappuccino'yu seçin. Lütfen. Kesin şempanzini, bananini, monkey monkey'yi seçecekler ya. İyi. Genişiz. Fazlayız dostlar.
Of aman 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 bıktım. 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 Bıktım bıktım bıktım. Of aman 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 bıktım. Of aman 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 bıktım. Gel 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 gel. Bunlar bizi yer gibi ama şu bak elindeki şeyle bizi öldürüyor gibi. Aman dayı. Lan dayı. Abadi. Abadi. Anam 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 anam. Of aman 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 bıktım. Of aman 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 bıktım. Yes. Ne oldu canım? Ballerina cappuccina. İşte bu arkadaşlar. Aferin size.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini! Leru leru lerulle! Penguinelli cactusini!
Lero, lero, lero. Ben bu sefer kimi tercih ediyorum biliyor musun? Cappuccino Assassino. Yes aslanlarım be. Aslanlarım be. Aslanlarım, aslanlarım, vallahi aslanlarım. Aslanlarım. Woohoo! Cappuccino Assassino.
Gangster futera criminalera! Indossa un outfit Tiro crocodilo.
Bu ne be?
Un fottuto alligatore vola.
Bombardilo Crocodilo'yu tercih edeceğim tabii ki de yine. Ama şu şey olması kötü oldu yani. Ya tung tung tung'u çıkarmıyorsa. Hadi bir sonrakinde de tung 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 çıkar ya. Başka kimler var? Kendim seçebiliyor muyum? Mesela tung tung tung'u seçer misin? Yes as abla. Abla öldün sen. <laughs> Aklın varsa oradan çıkma. Aklın varsa oradan çıkma. Evet işte bu. Abi çok iyi ya. Ne kadarmış VIP ya? Oha çokmuş. Ne gerek var, o kadar da değil yani. Abartmayınız lütfen.
Bombombini gusini.
Kusini. Evet.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Ben deveyi tercih ediyorum. Ben bu sefer deveciyim ya. Federico Camelo, bu fardello. <laughs> Ama beni yiyebilirsiniz şu an, sanki ölecekmişim gibi de bir his aldım yani şu an. Evet, evet. Of aman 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 bıktım. Of aman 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 bıktım. Hadi gel hadi. Hadi gel lan. Lan lan siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Ne sanıyorsunuz lan siz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz oğlum? Oğlum oğlum. Bombardini Kuzini arkadaşlar kazandı. Benim de cesetimi yerlere serdiler. Evet. Hadi tung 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 gelsin ya. Lütfen ya. Oho, oo, yeni silahım var.
Orangutini Sini, pup pap bada bim, ananasucci monkey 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 ucci. Coco fanto elefanto, elefantucci coconucci.
Bu ne ya? Uf, kimi seçsem? Orangutini ananasini'yi seçeceğim arkadaşlar. Monkey monkey yani. Of aman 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 bıktım. Bir dakika, şuradan bir silahımı alabilir miyim? Of aman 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 bıktım. Of aman aman aman, ben silahımı alana kadar niye böyle oldu? Bu son. Tung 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 gelecek ve biz birinci olacağız. Hadi bakalım.
Gangster futera criminalera, indossa un outfit Tiro crocodilo.
Gangster Futera. Evet. Yine Bombardilo Krokodilo geldi ya. Abi niye böyle yapıyorsunuz? Ha? Okey. Bombardilo Krokodilo'yu seçeceğiz yine. Krokodilo arkadaşlar. Yani tung tung tung'u bekledim ama hiçbir şekilde de karşıma çıkarmadınız ama. Ayıptır. Ayıptır, günahtır. Vallahi kılıçla geliyorum. Kılıçla geliyorum. Woohoo! Abla. Abla. Yes yes yes. Vazgeçemiyorum. Ne yapayım? Şunu bekliyorum, gelmiyor.
Tigruli grapefruitoni. Arrarar. Tigretto, la grapefrutto.
Arrar.
Trippi troppi, troppa trippa.
Ya bu ne ya? Bu çok kötü.
Tre topi trotterellano, fra tromboni tritati.
Tripa tropi trapa tripa trokolo varia stria krvia maria yani. Bombaleo. Bombaleo bombaleo arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Geliyoruz. Şu nerede benim kılıcım? İsterseniz hepiniz gelin. Hadi hadi gel. Kılıcımla indiririm beyninize. Beyninize indiririm kılıcımla. Bak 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 bak. Kılıcıma bak, kılıcıma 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 bak. Kılıcıma bak, kılıcıma kılıcıma. Hadi ikisini bir yeniyormuşuz. La kız ya aman. Niye böyle oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta İtalyan mimleriyle tarafımızı seçmeye çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben oyun oynarken aşırı eğlendim. Umarım sen de benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.